Merhaba arkadaşlar. Burası Afyonkarahisar'ın Milli Akdağ Parkı. Böyle çok güzel. Ormanlık bir alanın içinde bir göl. Her tarafımız ağaçlarla dolu. Gölde de bir sürü ördekler var. Burası bayağı kalabalık. Böyle burada minik minik değişik cinsten ördekler var. Küçük bir cins, ırk. Normal ördekler kadar büyük değil. Çevresi dediğimiz gibi böyle ormanlık, çok güzel. Havası esintili. Gelmek isteyenlere tavsiye ederim. Yalnız geliş yolu biraz engebeli. Yani dikkatli olmak gerekiyor bayağı. Göl iki taraflı. Bir tarafı bu yana, bir tane de ortadan yol geçiyor. Diğer tarafında da bir, yani bu kadar daha göl var. Ve dağın zirvesinde neredeyse tepesinde biz bayağı buraya gelirken yani rakımı bayağı yüksek. Ama çok güzel. Şöyle gördüğünüz gibi piknik alanları var. Şöyle kamelyalar var. Biraz önce ekmek verdik bunlara da, besledik. Çok güzel, mis gibi esintili. Gelmek isterseniz dediğimiz gibi tavsiye ederiz. Sadece düz değil, biraz dağ olduğundan dolayı engebeli. Ağaçlar da çok olunca yani bayağı temiz hava. Mis gibi. Buraya kamp yapmak için geliyor insanlar çoğu. Çadırlarıyla beraber kuruyorlar. Birkaç gün boyunca burada kalıyorlar. Size göstereyim şöyle hatta. Çadırlar böyle. Bu taraflarda da var. Daha yukarılarda bayağı var. Tuvalet yerleri sık sık konulmuş. Güzel, gayet iyi. Böyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.